Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Eve kapandık gene. Kar yağışı devam ediyor. İkinci kez. Çok sevinçliyim. İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim. Bugün ben size Bauhaus'tan aldığım, yeni aldığım menekşemi göstermek istiyorum. Bunu yeni aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir rengi var. Bir de iki renk oluşu beni cezbetti. Aldım. Bir sürü de böyle tomurcukları var. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu tüplerde oluşmuş. Umarım yalancı bir tüp değildir. Güzel tüpler oluşmaya başladı. İnşallah bundan güzel tüp elde edebilirsem güzel bir sürü menekşem olacak. Yaprakları gayet sağlıklı, çok güzel. Aslında Bauhaus'taki bütün menekşeler hep aynı cinste oluyor arkadaşlar. Benim pek hoşuma gitmiyor. Genelde pazardan daha iyi buluyorum ama pazardan aldığım menekşeyi de bir süre uzak bir yerde tutmam gerekiyor. Niye? Hastalık geçmesin diye. Hastalık olabiliyor. Bir ay başka bir uzak bir camda bekletiyorum. Gerçi bu Bauhaus'tan aldıklarım da olabilir ama daha güvenli geliyor bana. İnşallah, umarım öyledir. Harika açtı arkadaşlar. Yaprakları da gayet sağlıklı, güzel. Birazdan ben size kök çürümesiyle ilgili bir ilaç aldım. Onu göstereceğim. Burada beyazlarım hepsi de açıyorlar artık. Bir sürü beyaz menekşem var biliyorsunuz. Bunları gösteriyorum. Arkadaşlar çok beğendikleri için size hepsini de göstermek istedim. Bunlar da gayet sağlıklı. Bunları fitilli olanları sudan çıkardım. Çünkü birkaç gün sonra havalar düzelirse dışarıda, içeride olmamak şartıyla dışarıda ben bunları ilaçlayacağım. Mantar ilacıyla. Bir sürü kökleri var. Daha doğrusu tomurcukları var. Kökleri demeyeyim pardon. Tomurcukları var. Bu da yeni açmaya başladı. Gayet sağlıklı. Yaprakları çok sert olduğu zaman hiç korkum olmuyor. Çünkü bakıyorum ki sağlıklı. Etrafındaki bu yapraklar böyle elinize geliyorsa hemen bilin ki onda kök çürümesi olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Burada da kök çürümesi yaşadığım bir menekşem vardı. Bu da burada açmaya çalışıyor. Bunun kenarından bir sürü bebek menekşe çıkardım. Birazdan onları da göstereceğim size. Burada cins bir beyaz menekşem var. Harika bir şekilde açıyor. Bunları dediğim gibi bu fitilli sulamadaydı. Dışarı çıkardım çünkü ilaçlanacak bunlar. Şurada bir menekşem daha var beyaz. Onu da göstereceğim size. Şu yeni diktim bunu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kırılacak diye çok korkuyorum. Rengi çok tatlı. Çok böyle pudra pembesi gibi, bilmiyorum görüyor musunuz ama pudra pembesi gibi bir rengi var. Bunlar ömrünü doldurmuş yapraklar. Bunu çöpe atıyorum. Şimdi ben size köklendirdiğim menekşelerimi göstereceğim. Menekşe yapraklarımı göstereceğim. Bunları tek tek çıkaralım. Pardon. İsterseniz şöyle yapalım. İkisini de tabağa dökeyim. Oo, harika kök salmışlar. İçerisine birazcık su püskürttüm arkadaşlar. Nasıl güzeldi görüyor musunuz? Küçük küçük minnacık minnacık böyle menekşe vermeye çalışıyorlar. Harika. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Bunlar gayet güzel kök salmışlar. Bakar mısınız? Öbür günleri de göstereceğim. Küçük minnacık böyle menekşelerimin etrafından çıkan bebek menekşeleri. Hepsini bir araya topladım. Onlar da köklenmeye çalışıyorlar. Onları göstereceğim şimdi size.
Bakın bu da inat ediyor köklenmeyeceğim diye. Arkadaşlar bazen soruyorlar bizimki niye köklenmiyor diye. Hepsi aynı torbanın içinde ama bu köklenmemiş işte. Var birkaç tane böyle. Arkadaşlar bu menekşelerimin etrafından çıkan bir sürü bebek menekşe. Harika değil mi? Ondan fazla bunları spagnum yosunu ısmarladım. Şeyden gitti gidiyordan zannediyorum. Oradan birkaç güne kadar gelecek. Bunları ona dikeceğim. Spagnum da hemen tutuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yapraklarım harika değil mi sizce de? Bakar mısınız şunun küçük küçük menekşelerine? Arkadaşlar bir de suyumu göstermek istiyorum size. Böyle benim kovalarım var. Plastik kovalarım var. Bu kovalara bir gün önceden suyu koyuyorum. Ondan sonra böyle ağzı açık kalıyor. Zehirli şeyleri uçuyor. Ondan sonra kullanıyorum. Bilginiz olsun. Bir gün önceden dinlenmiş su, her zaman söylediğim gibi dinlenmiş sudan kullanıyorum. Şimdi ben size mantar ilacımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bunu yeni aldım. Şurada şöyle okuyabilirsiniz. Umarım güzel gösteriyorumdur. Fungisitli ilaçlar, yani mantar ilacı. Bunun kök çürümesine iyi geleceğini söylediler. Ben de aldım. İnşallah kullandıktan sonra size de söylerim. Siz de kullanırsınız. Çok da pahalı bir şey değil. Pahalıları da vardır. Mutlaka vardır ama bu pek pahalı bir şey değil. Burada 1 litre suya 3 çay kaşığı diye yazıyor. Bütün süs bitkilerine aldığım ziraatçı bunu yazdı bana. Çok dedi memnun kalacaksınız. Öyle umuyorum. Size de kullandıktan sonra göstereceğim. Bütün menekşelerimi ben fitili sulamadan dışarıya aldım. Çünkü bundan sulayacağım için. Şimdi de kar yağışı olduğu için o yüzden dışarı çıkamıyorum. Açık havada yapılması gerekiyor bunun. Şurada bir serada menekşem daha var. Onu göstereceğim size.
Arkadaşlar bunu yeni diktim. Şunları yeni diktim. Öbür günler yine kök çürümesi olan menekşelerim. Bunlar da gayet sağlıklı gözüküyor. Bu 4 numaralı menekşem benim. Yani pembe bir menekşem var. Adını 4 numara koydum. Nasıl köklenmişler görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hep kök çürümesi yaşadığım menekşelerim benim. Burada minnacık bir menekşem var. Bu da kök çürümesi olmuş. Hemen aldım. Burada bir sürü kök çürümesi yaşadığım menekşelerim işte. Umarım bundan sonra yaşamayacağım. O mantar ilacını yaptıktan sonra. Bunlar gayet güzel kök salmışlar. Burada da bir yaprağım var. Yaprağım arkasından kök salmıştı. Ne güzel yavru verdiğini görüyor musunuz şu yan taraftan? Taşın üzerine.